Bugün tekrardan <clears throat> Roblox'tayız. Karakterim bu arada nasıl diyeyim, böyle oldu. Beğendiniz mi <laughs> diye soruyorum. Neyse, beğendiyseniz yorumlara yazın, tamam mı? Hadi Murder Mystery'e girelim. Başka bir oyun oynayacağım. Başka bir oyun, yani başka oyun oynayacağım. Oyun yok. <laughs> Oynayacağım oyun yok başka. Yani çok sıkıcı. Brookhaven'ı eskiden çok severdim ama şimdi çok sevmiyorum. Yani sıkıcı geliyor. <clears throat> Murder Mystery'e girelim. Açıl lan. Açılsana lan. Ha. Yükleniyor, tamam. Açıl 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 açıl. <clears throat> Silah sesleri duyuyorum. Bir de böyle Murder Mystery'da oyunu beklemek çok sıkıcı. Bakın. Tövbe estağfurullah. Abi tövbe tövbe. Arkadaşlar daha çok kişi var. Şuna bakın. Şu katilde daha çok kişi var arkadaşlar. Masumuz. Ay sesim gitti lan. Neyse. Ay şöyle. Biraz oynayalım ya. Kim vardır? Allah. Şu kız. Kesin o. <clears throat> Bakın şurada biri varmış arkadaşlar, gördünüz mü? Öldüğüne göre oradan da gelen kız o. Net. Bakın gitti şurada. Neyse biz oynayalım. Buradan geçemiyoruz. Yeşil değil. Çete ne yazıyorlar? Ya, aşko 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 artık demeyin şöyle aşko aşko. Teşekkürler aşko. Çete bakın. Çete bakanlar anlar. Kanka helal olsun diyorsun da öldürecek zaten. Çok kolay bir katil vardı zaten. Ona herkes öldürür diyelim. <clears throat> Şimdi bana ben dın dın katilim katilim. Arkadaşlar katilim, başlıyoruz. 3 2 1 başlayın. Bir dakika, buradan inmeyeceğim. Buradan inmeyeceğim. Atlayın şuradan bitsin. Çaktırmamaya çalışıyorum. Şunlardan. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Ben onların birleşmesini bekliyorum. Önce benim olduğumu anlamasınlar. Birleşelim.
Şu kız şerif olamaz. De. <clears throat> Burada öldürdüm. Nasıl öldürdüm şans eseri. Lan nasıl gideceğim ben? Korkuyorum. Düştüm. Öldürdüm. Tamam. Tövbe estağfurullah. What? <laughs> Anlamadım bir şey. Nerede? Daha saniyem var. Daha sürem var. Daha sürem var. Buraya baktım. <clears throat> Nerede? Neyse bitsin de süre. Bir şey olmaz. Bitti. Neyse biz Şerif öldürdük. Dıt. Şimdi ben çıkıyorum. Oyun sinirimi bozdu. Çıktım. Görüşürüz arkadaşlar.